Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bugünün rengi pembe olsun arkadaşlarım. Hayallerimiz gibi. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. Sevgili erkek takipçilerim, kadın takipçilerim. Evet ve tabii ki bu fal açıldığı andan itibaren e, sizlerin olmuş olacak sevgili dostlar. E, niyetler yapılsın, dilekler tutulsun. E, ve tabii ki arkadaşlarım, E, niyetime abone olan arkadaşlarımı dahil ederek hemen başlamak istiyorum. Özel fal baktırmak isteyenler Instagram hesabını bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Instagram hesabı e, olmayan arkadaşlarım şu anda telefonla fal bakmıyorum arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Yani telefonla iletişim yoluyla değil, Instagram hesabı üzerinden oluyor. Ya yeni bir Instagram hesabı açacaksınız. Ee, onun dışında telefonla e, özel fal bakmıyorum. Bunu söyleyeyim. Sadece Instagram hesabı üzerinden bakıyorum. Hemen bunu söyledikten sonra hemen bakalım e, fincanınızda neler belirmiş, bir göz atalım, bir bakalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şimdi arkadaşlar e, sizin söylediklerinizi burada çok ciddiye almayan bir insan var. Yani sizin söyledikleriniz o kişinin bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. E, siz ona ne yaparsanız yapın, ne derseniz deyin. Öyle ya da böyle. Bu kişi anlamak istediği şekilde algılıyor ve resmen ortadan sizi çatlatacak duruma gelmiş. E, yani ya e, bilerek yapıyor ya da size karşı hiçbir şey hissetmiyor. O yüzden de çok fazla sizi umursamıyor. Yani başka bunun açıklaması olamaz. Ama ne söylerseniz söyleyin, asla kılını kıpırdatmayan bir insan var karşınızda. Allah kolaylık versin. Ee, siz de böyle ortadan sinirden e, çat diye çatlamak üzeresindesiniz. Çünkü yani tek laf anlatamadığınız kişilerden bir tanesi. Ki konuşmasını çok iyi bilseniz de karşı taraf e, tabii ki anlamak e, istediklerini anlıyor. Ne yazık ki arkadaşlarım. E, şimdi burada iki kişi e, farklı noktalarda çıkmış arkadaşlarım. Şimdi bu iki kişinin farklı noktada oluşu aslında şunu gösteriyor. Ee, bir kişi size daha yakınken bir diğer kişinin uzaklaştığını göreceksiniz. Yani belki hayatınıza ayrıldınız, hayatınıza yeni birisini aldınız. O size daha yakın gelirken diğer bıraktığınız kişi uzaklaşmış oluyor. Ama şu anki hayatınızdaki olan kişiyi belki bir aşk, sevgi yoktur aranızda ama geçmişteki olan kişiyi daha çok seviyorsunuzdur ve ona daha yatkınsınızdır. Kendinize daha yakın görüyorsunuzdur. Ama şu anda hayatınızda olan kişiyi pek umursamıyorsunuzdur. Yani, yani buna benzer bir durum yaşıyorsunuz. Tek kişi ama karşısında iki kişi var.
Ee, yani inşallah bu zor süreçten çıkarsınız. E, çünkü konduramadığınız, e, toparlayamadığınız ilişkinizde bazı belirsizlikler söz konusu. E, yani ya hayatında karşı tarafın birisi var, bunu net bir şekilde biliyorsunuz ama hiçbir şey yapamıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı, e, size destek olan yok, sizi savunan yok. E, ya bu ya budur arkadaşlarım, e, ya da tek düşündüğünüz çocuğunuzdur. Çocuğunuzu düşündüğünüz için de eliniz kolunuz bağlıdır. Yani iki seçenek var arkadaşlarım. E, siz bu zor süreçten çıkacaksınız. İnşallah e, birkaç ay sonunda e, sizin de bu sıkıntılarınızdan kurtulacağınız anlar tabii ki gelecek. O zaman sizin eviniz zaten bayram havası yaşanacak arkadaşlarım. Şimdi burada üç, ya iki ya üç arkadaşlar. Bakın tam e, net göremedim çünkü ya iki ya üç. E, süre içinde yani iki ya da üç hafta ya da iki üç gün sonunda beklediğiniz kişinin yüz yüze gelip bir konuşma içine gireceksiniz. Ben hafta diye ümit ediyorum. E, ay olarak görmedim çünkü ay çok uzun bir süre arkadaşlar. Hafta olarak gördüğüm için şimdi bu e, bu konuşma sizin için bazı şeylerin artık odak noktası olabilir. E, zurnanın zort dediği yer derler ya, evet aynen öyle olacak. E, orada ne olup bitiyorsa artık konuşup e, ya devam ya da tamam diyeceksiniz. Artık zaten kimse de birbirini o saatten sonra aramaz diye düşünüyorum. E, ve artık tabii ki bunu yapmanız gerekiyor. Şimdi burada parayla alakalı e, iki yere e, kılık kırsık borcunuz olduğunu görebiliyorum. Fakat e, sizin kendi borcunuzdan çok hanenizde bir kişinin borcunu ödemekten bıkmışsınız. Bakın sizin borcunuz olmayabilir. E, siz paranızı son derece idareli kullanıyorsunuz. E, fakat o kişinin borçları sizi bıktırmış. Hem kendisi borcuna sadık değil, hem çalışmayı sevmiyor. Hem de olan biten borcunu size yıkmaya çalışıyor. Mecburiyetiniz de yok. Yani ödeme mecburiyetiniz de yok. Yani onun borçlarını ödemekten e, inanın kendinize gelemiyorsunuz. E, bu kişi ya çok akılsız ya da dünya umurunda değil, yiyor, içiyor, geziyor. Başka açıklaması olamaz. Şimdi sevgili arkadaşlarım burada gözünüz o kadar kapalı ki şöyle söyleyeyim. Yani gözünüzün olan, gözünüzün önünde olan şeyleri o kadar çok göremiyorsunuz ki e, ya da görmek istemiyorsunuz. Bazı şeyleri konduramıyor olabilirsiniz. E, ama e, sizin ah ettiğiniz o kişi, beddua ettiğiniz o kişi gerçekten eğer suçlu ise zaten beddua yerine ulaşacaktır. Ama suçsuzsa, siz durduk yere beddua ediyorsanız o beddua dönüp dolaşıp sizi bulur arkadaşlar. O yüzden haksız yere hani e, hiç kimseye de beddua etmeyin. Muhakkak ki e, canı yanan beddua ediyordur. O farklı bir konu. E, ama durduk yere de laf olsun diye de bunu yapmayın. Vallahi döner dolaşır sizi bulur sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada e, iki farklı noktadan bakmak istiyorum aslında. E, biriniz, birisi şu anda yaşadığınız yer, birisi de olmak istediğiniz yer. Şu anda yaşadığınız yer son derece huzursuz ve mutsuz.
O duvarlar üstünüze üstünüze geliyor. Olmak istediğiniz yer asla orası değil. Şu anda gözünüzü kararsınız, gideceğiniz başka bir yer var. Çünkü orada olmak istiyorsunuz. Başka bir kişinin yanı demiyorum, yanlış anlamayın. Başka bir yer. Ailenizdir, uzaktadır ya da arkadaşınızdır ya da kendinize ait bir yerdir. Yani orada olmak istiyorsunuz. Şu anda bulunduğunuz yer sağdan soldan size geliyorlar orada. Ee, çok mutlu olduğunuzu söyleyemeyeceğim. Ee, ve o yüzden de e, bir an önce oradan kurtulma yolunda e, adımlar atacaksınız. E, İnşallah ki hayırlı olur sizin için. İnşallah güzel kapılar açılır sizin için. E, şimdi burada tam e, gördüğünüz gibi bir sıkıntı birikmiş. Yani hepimizin sıkıntısı var. Her gün oluyor zaten. E, fakat bu sıkıntı sizin aşklı meşkli sıkıntılarınız artık e, sizin kalbinizi yormaktan, e, böyle büzüştürmekten ileri gitmiyor. E, çünkü siz kendi kendinize e, strese sokuyorsunuz, zarar veriyorsunuz. E, ama yine bir şey olduğu yok. Yani o yüzden ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sizi seven insan gelir. Sizi düşünen insan arar. Seviyorsa seviyorum der. O engellermiş, bahanelermiş, ailelermiş, bilmem nelermiş. Onların hepsini elinin tersiyle iter ya da aradaki dengeyi kurar. Eğer bunu da yapamıyorsa bazı şeyleri kafasında oluşturmuştur, kurmuştur ve hayata geçirmiştir. E, ve sizi de bir kenara itmiştir. Yani bundan ibarettir arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben birazcık açık konuşurum. E, net konuşurum çünkü ben burada gördüklerimi söylemek zorundayım. Yani e, illaki e, fallarım yirmi bin, otuz bin, kırk bin izlensin diye durduk yere buradan sürekli o olacak, güzel olacak, para gelecek, oh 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 diyemem. Bunu yapamam. E, o da sizin vebalinize girmek olur sevgili arkadaşlarım. O yüzden neyse onu söylüyorum. E, yani kırılmaca, gücenmece olmasın ne olursunuz arkadaşlarım. Şimdi burada bir M harfi. E, bu M harfinin e, gelişiyle gidişi bir olacak zaten. Bir gelecek göreceksiniz, bir de gittiğini göreceksiniz. Çok fazla aynı yerde mi bulunmayacaksınız? Yoksa o kişi buraya farklı bir amaç için mi geliyor sizin yanınıza? Başka birisini görmek için mi geliyor? E, bilemiyorum. Kesinlikle bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Yani bir gözünüz görecek, öbür gözünüz gördüğü zaman zaten o gitmiş olacak arkadaşlar. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şöyle göstereyim.
Tabağınız niye hareketli bu kadar? Yani bir kişiye gel demişsiniz, gelmiş, yanınıza gelmemiş. Git demişsiniz, gitmiş. Bu sefer neden gitti demişsiniz. Ee, yani sizde durumlar birazcık karışık anladığım kadarıyla. Üzerimde ne var diyorsunuz. Yani tövbe yarabbim diyorsunuz. Bu ne uğursuzluktur diyorsunuz. Ee, istemediğim kişiler geliyor, istediğim kişiler gelmiyor diyorsunuz. Ee, vallahi haklı mısınız? Haklısınız bence arkadaşlarım. Keşke her istediğimiz olabilse. Böyle bir imkan yok tabii ki. Ee, şimdi burada A harfi kimde var bilmiyorum. Ya sizdedir ya da sevdiğiniz kişidedir. E, bu A harfli olan kişiyle alakalı şunu söyleyeceğim. E, her şeyi, hiç ümidinizi kaybetmediniz. Bu çok güzel bir şey. Ümidinizi kaybetmediniz ama yaşadığınız şeyler sabit. E, sizin bıktığınızı görüyorum, usandığınızı görüyorum, çok şeyler yaşadığınızı görebiliyorum. Ama bu A harfli olan kişiler için, erkek ya da kadın takipçilerim için e, şanslı günlerdesiniz. İnşallah iyi bir şekilde değerlendirirsiniz. Sadece e, çok fazla sinirli olmamaya çalışın. Yani birisi size bir şey söylediği zaman e, hemen böyle kalkanlarınızı kaldırmayın. Kavga moduna geçmeyin. Bir, biraz dinleyin. Ondan sonra gerekli cevabı verin ama sakin bir şekilde. Yoksa kendinizi yanlış ifade edebilirsiniz karşı tarafa arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Ve tabii ki Instagram hesabını yorum kısmına bırakıyorum. Oradan Instagram hesabımdan ulaşıp randevu alabilirsiniz. Bugünlerde birazcık yoğunum. E, saatler açıldıkça e, sizlere söylerim zaten. Hadi bakalım, iyi seyirler diliyorum.